Bir hastayım var ya, öyle böyle değil. Alırım bir geçmiş olsunuzu. Bir de çok yanlış bir zamanda hasta oldum. Normalde bugün son gösteriyi de çekiyorduk. Onu da iptal etmek zorunda kaldık işte salya sümük kamera karşısına <laughs> geçmemek için. Bir buçuk aylık planı kaydırdık böyle. Çok dengesiz bir hale geldi. Bugün gündeme Ege Üniversitesi konuşmacı <laughs> olarak yakışıklı güvenliği çağırması düştü. Evet, şaka değil. Bildiğin TikTokçu adam baya baya bir üniversitede akademik bir ortamda konuşma yapmaya çıkıyor. Haliyle bir şey de yaptığı yok. Görüntülerden gördüğüm kadarıyla bildiğin bir TikTok videosu <laughs> falan yapmaya çalışmış öğrencilerle. İnsanlar da doğal olarak akademik bir ortamda bu adamın ne işi var diyor. Çünkü herhangi bir konsepte bu kişileri çağıramazsınız. Influencerlık vesaire desen onun yerine çağırabileceğim milyon kişi var. Ama çağıran etkinlik büyük ihtimalle EKAMİT. Tam açılımını hatırlamıyorum ama Ege Üniversitesi mizah bir şeysi vesaire. Bundan işte sekiz veya on sene önce beni karikatürist zamanımda çağırmışlardı. Onlar biraz tecrübesiz mi desem, değişik bir ortam. Şu anki sistemleri nasıl işliyor bilmiyorum ama o zaman çağırdıklarında hadi dedim bunlar öğrenci ve ben de o dönem güzel kazanıyorum. Dedim uçak biletimi vesaire de tamam ben alırım. Normalde şehir dışından bir üniversite çağırıyorsa yol paranı vesaire karşılarlar. Benimle beraber üç dört tane karikatürist vardı. Gittiğimiz gün öğrendik ki mesela bizim adımız listeden çıkartılmış, yerine Vine fenomenleri konulmuş ve az takipçili <laughs> Vine fenomeni bir de, hani bari Aykut Elmas'ı vesaire koyun, o kabulüm zaten. Adam sağlam mizahçı. Durumu söylediğimizde ulaşabileceğimiz kimse kalmamıştı. Öyle düşünün. Yani hem çağırıyorlar hem ghostluyorlar. Aşırı kötü bir organizasyonda. Bundan sonra bunların yönetim değişiyor tabii ki düzenli olarak. iki üç kere daha çağırdılar. Bu durumu söyledim. Dedim gelmem, kusura bakmayın. Ama bunu birçok kişiye de yaptıkları için iyi mizahçılar pek tercih etmiyor orayı. Onun yerine işte yakışıklı güvenliğe vesaire kalıyorsun. Üniversiteler organizasyon konusunda çok acemi kalıyor. O yüzden mesela çağıranların çok çok azına gidebiliyorum. Konu benimle alakalıysa tabii ki. Yani çizerlikle alakalı bir şey varsa evet giderim. İşte geçen sene E S T Ü'ye gittiydim. Direkt çizgi roman festivali. Orada da sahne almadım. Zaman kaydığı için akşamki gösterimle çakışıyordu. Hepinizin bildiği bir konuşmacı adam vardı. Sağ olsun o sahneden inmediği için normalde işte bir saatlik bir konuşma için iki saat sahnede duruyor adam. Ne yapsalar da indiremiyorlar. Ondan dolayı bir kayma oluştu saatlerde. Benimki de bayağı bir bozuldu. Dedim kusura bakmayın ben gidiyorum. Ama genel olarak baktığımızda böyle çok alakasız üniversiteler, çok alakasız kulüplerine böyle şekillerde çağırabiliyorlar. Maksat katılımcı bulmaya çalışmak ama organizasyonun o tepedeki kişiler çok zayıf kalabiliyor. İçinizden vardır zaten işte böyle yönetimlerde olanlar. Onlar da bilir bu işlerdeki acemiliklere. Yani ben bu podcast'te isim vererek konuşuyorum ama zaten birçoğu böyle. Ve zaten sadece konu yakışıklı güvenlik olamaz. Ona gelene kadar da daha çok kişi var. Geçen de mesela Danla Bilic konuşma yapıyordu. Danla Bilic ne? Yani Danla Bilic ne yapıyor şu an? Tek vasfı o tarz yönetimlerde kimi bulursan çağır diyorlar. Sadece üniversite olarak da bakmayın. Mesela geçenlerde de TEDx'e çağırdılar. Bu da işte üçüncü veya dördüncü çağrışlarıydı ama bir türlü uyuşmuyordu zamanı. Bunu kabul ettim. Gitmeye bir gün kala bir baktım alakasız bir isim var sahnede. Dedim kusura bakmayın yani ben Bununla yan yana durursam bu benim kariyerime zarar verir. Ben iptal ediyorum. Çünkü bana öncesinde Hayko Cepkin de sahne alacak, işte şu oyuncu da sahne alacak vesaire. Ha dedim tamam, bu o TEDx. Ama gitmeden bir gün önce bahsettikleri isimlerin olmadığını gördüm ve geriye sadece değişik YouTuber'lar, fenomenler falan vardı. Oluyor, bunlar çok oluyor. İnsanlar akademik ortamda neden böyle kişilerin konuşma yaptığını sormuş. Eğer konuyla alakalıysa o kişi, mizah kulübü vardır. O kulübe fenomeni getirebilirsin. Çok normaldir. Eğer işi mizah yapmaksa gelebilir. Çünkü fenomenlere baktığında içlerinde gayet usta, kaliteli içerikler üretenler var. Az önce verdiğim örnek gibi Aykut Elmas herhangi bir mizah projesinde yer alan bir insan değil. Ama kolay kolay kimse de Aykut Elmas neden mizah sahnesinde konuşma yapıyor da diyemez. Bazen çok alakasız şeylere çağırıyorlar. Tıp festivali gibi bir şey var. Tıp kongresi, konuşmacı olarak beni çağırmışlar. Ulan ben ne alaka orada? Ben ne anlatacağım orada? Konu tamamen bu aslında. Alakasız kişileri çok çağırıyorlar. Beni nelere nelere çağırdılar ya. Garip duranlardan sadece bir tanesini kabul ediyorum. Girişimcilik. Çünkü hani bizim işler biraz daha girişimcilikle alakalı, medya işiyle alakalı. Ama oraya çıktığımda da mesela bana yöneltilen sorular hiç de öyle girişimcilikle alakalı sorular değil. Hani şu soruyla gelseler ben onu cevaplasam evet derim. Medya işinde başlangıç nasıl olur, ilerleme nasıl olur, bir projeyi nasıl başlatıyorsundur profesyonel anlamda, sponsor bulmak için neler yapmak gerekir, organizasyonu nasıl ayarlanır vesaire, bunları cevaplasam hem benim için hem oradaki öğrenciler için çok daha faydalı bir süreç olur. Ama daha çok en sevdiğin renk ne? Bu tarz şeyler oluyor. Bazı insanlar da şunu demiş, katılımcıların kararına üniversite karar vermeli diye. Onu yaparsanız geçmiş olsun. Sadece AK Partili kişilerin konuşma yaptığı bir ortama dönüşür. O öyle ilerlemiyor. Evet, diğer kısmında da bayağı sıkıntılar oluşabiliyor. Malum bilirsiniz zaten, içinizde iyi bir kısım üniversiteli. İşte P K K sempatizanı tayfalar vardır ve bunlar kulüplere girip kulüplerin üst kısımlarını ele geçirebiliyorlar kendilerinden olanları tuttukları için. Sen alakasız bir etkinlikte bir bakıyorsun, dağdan inmiş adamın konuşmalarını dinler halde olmuşsun. Bir bakmışsın Yılmaz Güney sineması falan konuşuluyor işte. Bunun da bir ortası olması lazım. Tabii üniversitenin asla bu işe dahil olmaması gerekiyor bence. Üniversite bence şu konularda anca şunu yapabilmeli. Para kısmını denetleyebilir. Çünkü kulüplerde gelen sponsorluk paraları gayet güzel ceplenebiliyor. Etkinlik için toplanılmış para o etkinliğe değil de sonrasındaki o klapta şampanya olarak dönebiliyor öğrenciye. Tabii ki birkaç öğrenciye, bütün kulübü olsa hadi derim tamam, kabul edilebilir belki. Bazı üniversitelerde çok üzülüyorum. Çok alakasız konumda olan şehirlerdekiler var ya, çağırıyor garibim böyle bir ümit. Bazıları diyor ki işte biliyorum gelmezsiniz ama şansımızı deneyelim dedik tarzında. Sadece bana değil birçok arkadaş için bu kalıp maili atıyorlar. Kimse gitmiyor oğlum oraya. Anadolu'da küçük bir şehrin üniversitesi. Nasıl gideceksin Gittiğinde ne yapacaksın? Herhangi bir katkısı da yok ya giden kişiye. <laughs> Onlara çok üzülüyorum. Neyse, konudan konuya çok atladım. İçinizde böyle etkinlikler düzenleyenler varsa lütfen konuyla alakalı kişileri çağırmaya çalışın. Bak bir tane daha bilim etkinliğine çağrılırsam kendimi keseceğim. Ben ne alaka, bilimle alaka? <laughs> Tamam, bilimi destekliyorum ama ben niye orada konuşma yapıyorum? Kimseyi bulamadıysanız demek ki organizasyonunuzda bir hata vardır. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.